Evet, e, lige deplasmanda e, başladık. Tabii ligin ilk maçları konsantrasyon biraz e, sağlamak güç. E, oyunu değerlendirmek gerekirse Altay hızlı hücumlarla 3-4-3, 5-4-1 bir oyun planladı. E, ve 8. dakikadaki gol onların işini tamamen kolaylaştırdı deplasmanda. Böyle bir golle geriye düşünce onlar bekleyerek oynama, oynayıp kontratak hızlı çıkal, çıkma planları onların işine yaradığı işin gerçeği 8 dakikadan sonra oyunun e, bütün momentumu deplasmandaki planladığımız oyundan uzaklaşmak zorunda kaldık. Oynamak zorunda kaldık ve e, 6 ay fazla e, çıkarken kaybettiğimiz toplarla ve çok ikili mücadele kaybettiğimizden dolayı e, bize... E, çok pozisyon üretti. Oyunun 1-0 geriye düşmek 8. dakikada tamamen onların istediği bir oyuna döndü oyun. Ve çok da pozisyon verdik, böyle bir skor. Tabi e, lig uzun, e, iyi başlamak isterdik. İyi başlamak önemli motivasyon açısından. Ancak iyi bitirmek çok daha önemli. Böyle e, maç kaybedeceğiz, kazanacağız, böyle şeyler olacak. Tabii biz 16 transferle 3, geçen sene kiralık başkerli oyun gelen oyuncularımızla beraber 13 artı 3. E, yeni bir takımız. Biraz e, organize olmak için zamana ihtiyacımız var. Tabii e, futbol öngörüsü olmayan bir oyun. Böyle deplasman Stratejisini 8. dakikada bir golle bozulunca tamamen oyunun kontrolü rakibe geçiyor. Siz de konsantrasyonunuzu kaybediyorsunuz. Futbolda var bunlar. Çok e, uzun birlik lig var. İlerleyen haftalarda e, çok ciddi bir Kayseri spor olacak. Çünkü e, öyle bir malzeme var. Ama e, geç toparlandık, geldik. Birkaç talihsiz sakatlıklarımız var. İlerleyen zamanda iyi bir Kayseri Spor izleteceğiz. E, maç kaybetmek üzücü bir şey. Üzgünüz. En kısa zamanda iyi sonuçlarla bir Kayseri Spor gelecek. Soru var mı? Görüşürüz. İyi akşamlar.